Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sıra dışı ama efsane bir lezzet, aynı zamanda şifa deposu olan iki farklı börek yapacağız. Hemen saç böreklerimiz için gereken malzemelerimizi sayıyorum. İlk böreğimizin iç harcı için bir kase dolusu semizotum var. Bahçemde kendi kendine yetişmiş olan semizotlarımı topladım ve onlarla harika bir börek yapmayı düşündüm. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir baş soğan kullanacağım. Yarım, su, yarım çay bardağı sıvı yağım var. dört beş tane domatesim var. iki tane yeşil çarliston biber kullanacağım. Dilerseniz kapya biber ya da sivri biber de kullanabilirsiniz. Biz içinde baharatı sevdiğimiz için bir çay kaşığı kadar pul biber ve bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. Dilerseniz hiç pul biber koymayabilirsiniz. İlk malzemelerimiz bu kadardı. İkinci böreğimizin malzemelerine de hemen bakalım. Diğer böreğimizin iç harcı için bir demet pancar yaprağım var. Şeker pancarı yaprağı bu, bilginiz olsun. Bir tane soğan kullanacağız. Yine yarım çay bardağı sıvı yağım var iç harcım için ve bir kase peynirim var. Ben eritme tulum peyniri kullanmayı tercih ettim. Beyaz peynir ya da evde bulunan herhangi bir peyniri de kullanabilirsiniz tabii ki. Yine içerisine pul biber ve tuz kullanacağım. Tuzum yine bir tatlı kaşığı, pul biberim de bir çay kaşığı. Tarifleri her zaman kendinize göre şekillendirebilirsiniz, her zaman söylediğim gibi. Bu tarifim için normalde bu kadar malzeme yeterli aslında. Ama bahçemde ısırgan otum da bittiği için ben onları da değerlendirmek istedim ve gerçekten çok farklı bir lezzet veriyor içerisine. Bahçemden toplamış olduğum ısırgan otumu kullanacağım. Tabii ki onun yapraklarını ayırdım, saplarını da ayırdım. Çünkü gerçekten kanser hastalarına özellikle çok fazla şifa veren bir bitki. O yüzden hiçbir parçasını ziyan etmek istemedim. Onu da bir kavanoza koydum. Onu da hep birlikte birazdan demleyeceğiz. Hemen ilk olarak böreklerimiz için hamurumuzu yoğuralım ve hep birlikte yapmaya başlayalım. Hamurumuz için dört su bardağı suyumu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Suyum ne soğuk ne sıcak, normal bir su. İçerisine zaten maya koymayacağım ama isterseniz çok az miktarda maya da ilave edebilirsiniz. Biraz daha yumuşak olsun isterseniz eğer. Ama ben saç böreğini biraz daha çıtır çıtır sevdiğim için ben koymayı tercih etmedim. Suyumun içerisine iki tatlı kaşığı kadar tuzumu da ekledim ve yavaş yavaş un ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Un miktarını tam olarak bilmiyorum çünkü E, aldığı kadar un koyacağım. Ne çok sert ne de çok aşırı yumuşak bir hamur olacak. Hamurun kıvamını da zaten birazdan sizlerle paylaşacağım. Hamurumu yoğurmaya başladım ve yavaş yavaş kıvamını alıyor artık.
Hamurumu yoğurma işlemi bittikten sonra son halinde sizlerle paylaşacağım. Hamurum istediğim kıvama ulaştı. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Ve hamurumu hemen bezelere ayırmak istiyorum. İsterseniz eğer elinize çok fazla yapıştığını düşünüyorsanız hamurun içerisine yoğurma aşamasında çok az tereyağı ile, yani bir çay kaşığı kadar tereyağı alıp o şekilde de yoğurursanız hamur elinizden çok hızlı bir şekilde kurtulacaktır. Bu şekilde bütün bezelerimi oluşturacağım. Sonra hamurumu dinlenmeye bırakacağım ve iç harcı hazırlamaya başlayacağız. Yaklaşık bu hamurdan on beş tane börek çıkacaktır. Yani isterseniz bu hamurun miktarını, yani kullanmış olduğum su miktarını yarıya indirerek, yani iki su bardağı suyla yoğurursanız beş altı tane börek rahatlıkla çıkar. Onu da kendiniz ayarlayabilirsiniz bu şekilde kaç tane çıkmasını istiyorsanız. Ben beze miktarını da sizlerle tamamını yaptıktan sonra paylaşacağım. Hamurumu bezelere ayırdım. on sekiz tane bezem çıktı. Üzerine bir bezle örtüyorum ve iç harcımı hazırlarken dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada bezelerin boyutunu kendinize göre ayarlayarak sayısını da farklılaştırabilirsiniz tabii ki. Benim bezelerim birazcık daha büyük normale göre. Hemen iç harcımı hazırlamaya başlayayım. Börek çeşidimizin ilki için semizotlarımı doğruyorum. Semizotunun salatası da cacığı da gerçekten efsane oluyor. Ama eğer böreğini denemediyseniz kesinlikle ve kesinlikle denemelisiniz. O kadar farklı bir lezzeti oluyor ki gerçekten diğer böreklere fark atacak bir lezzete sahip oluyor. İnşallah bu videodan sonra semizotunu salata ve cacık dışında bir de börekte denersiniz. Hemen karıştırma kabının içerisine alıyorum. Diğerlerini de doğruyorum ve sonra diğer malzememize geçeceğiz. Semizotumu da sizlere göstermek istiyorum. Bu tamamen doğal, bahçede kendiliğinden yetişmiş semizotlarım. Yani tohumdan yetiştirme değil. O yüzden bunun lezzeti de gerçekten bir başka oluyor. İnşallah bu tarifimi denersiniz, memnun kalacağınıza garanti veriyorum. Farklı ama gerçekten lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak bir börek olacak. İnşallah bir gün sizlerle semizotu yemeğini de paylaşacağım. Bunun çok güzel de yemeği oluyor. Böreğini ve yemeğini bilenler aşağıya yoruma yazarsa çok sevinirim. Yalnız mıyım acaba? Gerçekten hiç bilen yok mu merak ediyorum çünkü. Semizotlarımı doğradım. Artık sıra domateslerime geldi. Domateslerimi de böreğin içerisinde çok fazla büyük görünmeyecek şekilde elimden geldiğince küp küp minik minik doğrayacağım.
Hiçbir tarifi denemeden sizlerle paylaşmıyorum. Bu tarifleri daha önce ben yaptım ve gerçekten lezzetine kefil olduğum için sizlerle paylaşmak istedim. Hiç kimsenin benim tariflerimden mahrum kalmasını istemiyorum çünkü. İnşallah videolarım sizler için yararlı oluyordur. İstediğiniz tariflerle ilgili aşağıya yoruma yazarsanız merak ettiğiniz, lezzetini merak ettiğiniz bir tarif olur da kendiniz yapmaya korkuyorsanız tabii ki aşağıya yazıp benden bu konuda yorum, destek bekleyebilirsiniz. Eğer öyle bir düşünceniz varsa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Önce denerim, sonra da sizlerle o tarifi de paylaşırım inşallah. Domateslerimi ve soğanımı doğrayacağım. Sonra hep birlikte bütün malzemeleri karıştıracağız ve ikinci böreğimizin malzemelerine geçeceğiz. Bütün malzemelerimi doğradım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Tuzumu ve pul biberimi de ilave edip karıştırıyorum artık. İlk böreğimizin harcı hazır. Hemen ikinci böreğimizin harcına geçeceğiz. Şu görüntünün muhteşemliğine bakar mısınız? Bu şekildeyken bile kaşıkla yiyebilirsiniz. Tadına bakabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Ben dayanamadım, az önce bir tadına baktım. Hemen diğer malzemelerimize geçelim. İlk olarak şeker pancarı yapraklarımı minik minik doğruyorum ve kabıma alıyorum. Soğanımı da minik minik doğruyorum. Bu aşamada çok büyük yapmayın lütfen, çünkü böreğimizi açtığımız zaman el açması olacağı için böreğimizin e, hamurunun yırtılmaması için küçük küçük doğramaya özen gösterelim malzemeleri. Tavamı ocağıma aldım. İçerisine de çok azıcık su ekledim. Isırgan otumu içerisine bırakıyorum. Birazcık bu aşamada ellerinize dikkat etmeniz önemli. Benim ısırgan otum bahçeden olduğu için ve doğal olduğu için çok fazla elimi şu an kaşındırıyor. Üstünden biraz biraz baskı uygulayarak ısırgan otlarımın rengini değişene kadar pişmesini sağlıyorum. Yani bu aşamada küçük bir cinayet işliyoruz. Isırgan otlarımızı öldüreceğiz. Zaten biz bayanlar ancak mutfakta cinayet işleyebiliyoruz. Ya soğan öldürüyoruz ya ot öldürüyoruz. Mutlaka bir şey öldürüyoruz ama. Güzelce ısırgan otlarımın renginin dönmesini sağlıyorum ve artık o e, ısırgan otu denmesindeki sebebin ortadan kalkmasını sağlıyorum. Sonra onu da minik minik doğrayacağım ve karıştırma kabının içerisine alacağım. Bu kadar ölmeleri benim için yeterlidir. Ocağımın altını kapattım artık ve ısırgan otumu doğramaya geçiyorum. Isırgan otlarımı doğramaya başladım. Eğer siz de soğan ve bu şekilde yeşillikler dışında cinayetler işliyorsanız <laughs> aşağıya yazın lütfen.
Artık onu da kabımın içerisine ekliyorum. Harcımın içerisine sıvı yağımı ekliyorum. Pul biberimi ve karabiberimi, pardon, pul biberimi ve tuzumu da ilave ediyorum. Ve peynirimi de ekliyorum. Artık güzelce karıştıracağım. Harcımı güzelce karıştırıyorum ve iki böreğimin de şu an iç harcı hazır. Hemen artık dinlenmiş olan hamurlarımı açmaya geçiyorum. Hamurlarımı açmaya başladım. Biz çok fazla kalın sevmiyoruz. O yüzden elimden geldiğince ince şekilde açacağım. Tabii ki içi de kaldırabilecek incelikte olması lazım. Evet, biraz evde saç böreği yapmak meşakkatli bir iş gibi görünüyor. Ama gerçekten dışarıdan alınan ya da hazır yufkayla yapılan hiçbir böreğe aynı lezzeti veremezsiniz. Bu yüzden kesinlikle evde de azıcık bir hamurla tavanın içerisinde iki tane börek yaparak bu lezzetin aradaki farkını siz de fark edeceksinizdir eminim. Diğer bütün bezelerimi aynı şekilde açıyorum ve sonra hep birlikte böreğimizi içlemeye geçeceğiz. Böreklerimi açmış olduğum hamurumun içerisine yarısına gelecek şekilde iki yemek kaşığı kadar yaklaşık iç harcımdan koyuyorum. Miktarı tabii ki kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama çok fazla doldurursanız eğer tavaya götürene kadar böreğiniz yırtılabilir. O yüzden eğer hamuru da ince açtıysanız çok fazla doldurmayın bence. Bu şekilde yarım ay şeklinde kapatıyorum. Kenarlarını da güzel bir şekilde sıkıştırıyorum ki tavayı çevirirken, yani böreklerimi tavada ters düz ederken açılma olmasın kenarında ve iç harcım dışarıya dökülmesin. Bu şekilde üzerinden de birkaç kez vurarak hem iç harcımın yerleşmesini sağlıyorum hem de böreğimin iyice güzel bir şekilde birbirine yapışıp açılmamasını sağlıyorum. Diğer hemen diğer harcımdan da bir börek e, yufkamın içerisine koydum. Bu şekilde yine güzelce yerleştirdim ve kapatıyorum. Aynı şekilde kenarlarını güzelce yapıştırıyorum. Birkaç kere de ortasına vuruyorum ki iç harcım iyice yerleşsin ve yapışsın, açılma olmasın. Artık pişirme işlemine geçebiliriz. Ocağımın altını harlı ateşte yaktım ve şu an tavam sıcak durumda. Böreklerimi iki tane iki tane pişireceğim. Diğer ocağıma da balık tavam vardı. Onun bir parçasını koydum hızlı bir şekilde yapabilmek adına.
Siz bir tane bir tane de pişirebilirsiniz. Biraz daha küçük açabilirsiniz. Benim tavalarım büyük olduğu için ben onların içerisine yerleşecek şekilde biraz daha büyük açtım. Artık güzelce nar gibi kızarıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada da yüksek ateşte olması önemli. Zaten börekler normalde odun ateşinde piştiği için zaten yüksek ısıda pişerler. Bu yüzden hiçbir şekilde içi çiğ kalacak diye korkunuz olmasın. Böreklerimi spatula yardımıyla şöyle azıcık piştiğinde bir çevirdim. Altında bu şekilde piştikten sonra iki tarafı da güzelce kızarıncaya kadar pişirmeye devam edeceğim. Hemen diğer tavamdaki böreğimi de ters düz ediyorum. Bu şekilde olduğu zaman içi de dışı da gayet güzel pişecektir. Daha kızarma işlemi piş, bit, bit, bitmedi tabii ki. Daha altını üstünü biraz daha kızartacağım. Evet, böreklerim bu şekilde piştiği zaman artık indirebilirim. Gördüğünüz gibi keyiflerinden çok güzel bir şekilde kabardılar. Onları da yine bir bezin üzerine alıyorum. Bütün böreklerim piştiğinde sunum haliyle karşınızda olacağım. Böreklerimi servis tabağıma aldım. Ben bu şekilde yeşilliklerle, yeşil soğanla servis yapmak istedim. Siz dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Eğer videom sizin için yararlı olduysa, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın lütfen. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.